Ev eşyaları. Salon. Koltuk, koltuk. Saat, saat. Kitaplık, kitaplık. Lamba, lamba. Raf, raf. Vazo, vazo. Sehpa, sehpa. Televizyon, televizyon. Yatak odası. Yatak, yatak. Sandalye, sandalye. Bilgisayar, bilgisayar. Masa, masa. Resim, resim. Halı, halı. Gardırop, gardırop. Mutfak. Buzdolabı, buzdolabı. Fırın, fırın. Dolap, dolap. Tencere, tencere. Musluk, musluk. Çaydanlık, çaydanlık. Banyo. Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi. Klozet, klozet. Lavabo, lavabo. Ayna, ayna. Küvet, küvet. Duş, duş. Havlu, havlu. Terlik, terlik.